Bir yatırım efsanesi olmak, bu ünvan için ne gerekir sizce? Hani aklımıza hep parlak bir başlangıç, belki de ilk denemede vurulan büyük bir vurgun gelir, değil mi? Peki ya size Hindistan'ın en büyük yatırımcılarından birinin kariyerine babasının verdiği tüm parayı sıfırlayarak başladığını söylesem? İşte bu Ramesh Damani'nin o büyük başarısızlığı nasıl bir başarı yol haritasına dönüştürdüğünün hikayesi.
Her şey o on bin dolarla başlıyor. Babasından bir hediye, bir nevi bir güven oyu. Damani bu parayla Amerika'da piyasalara bir dalıyor ve sadece altı ayda paranın hepsi buhar oluyor. Sıfır. Bitti. Bir an için o hissi düşünün. Bu sadece bir para kaybı değil, aynı zamanda bir özgüven kaybı. Ama işte hikayenin asıl başladığı yer tam da bu en dip nokta.
Peki bu bir felaket miydi? Yani çoğumuz için kesinlikle öyle olurdu ama Damani için bu kariyerinin en ucuz ve aynı zamanda en değerli eğitimiydi. Bu on bin dolarlık kayıp ona ileride milyonlar, hatta milyarlar kazandıracak temel bir prensibi öğretti. Yaptığı hata neydi peki? Aslında çok basit. Savaş alanına bir önceki savaşın haritasıyla girmişti. Bakın, yetmişlerde dünya enflasyonla kavrulurken petrol, altın gibi elle tutulur şeyler kraldı. Ama seksenlere gelindiğinde oyun tamamen değişmişti. Artık sahne teknoloji ve büyüme odaklı şirketlerinde. Damani ise resmen dikiz aynasına bakarak araba sürmeye çalışıyordu ve duvara toslaması kaçınılmazdı.
Ve işte o an o aydınlanma geliyor. O on bin dolarlık dersin özeti aslında bu. Borsa, geçmişi değil, geleceğe dair beklentileri satın alır. Yani önemli olan arkada ne bıraktığın değil, ön camda ne gördüğündür. Bu basit ama inanılmaz güçlü fikir, onun bütün yatırım felsefesini sonsuza kadar değiştirecekti.
Hindistan'a döndüğünde bu acı dersi cebine koydu ve bunu kendi benzersiz avantajıyla birleştirdi. Warren Buffett'ın o meşhur kavramı var ya, yetkinlik alanı. Yani neyi gerçekten iyi bildiğin, işte bunu keşfetti ve resmen bir silaha dönüştürdü.
Damani'nin süper gücü neydi biliyor musunuz? Teknolojiydi. O dönemde Hindistan borsasındaki kurt yatırımcılar neye alışıktı? Fabrikalara, makinelere, yani dokunabildikleri, görebildikleri şeylere yatırım yapmaya. Varlığı akşam saat beşte kapıdan çıkıp evine giden yazılımcılar olan bir şirketi nasıl değerlendireceklerini bilmiyorlardı. Damani ise o dünyayı avucunun içi gibi biliyordu. İşte onun avantajı buydu.
Ve bu uzmanlık onu ilk büyük hazinesine, yani Infosys'e götürdü. Diğerlerinin kafası karışırken o, bu varlıksız görünen iş modelinin geleceğin ta kendisi olduğunu gördü. E sonuç? Tam beş yüz kat getiri. Evet evet, slayttaki rakamlar bir yazım hatası değil. İşte kendi yetkinlik alanınızda oynamanın gücü tam olarak bu.
İkinci büyük vurgunu da C M C ile geldi. Hani kimsenin yüzüne bakmadığı, devlete ait unutulmuş bir şirket düşünün ama Damani teknoloji gözlükleriyle baktığında ne gördü biliyor musunuz? Şirketin Hindistan Demiryolları gibi devasa projelerin dijital bel kemiği olduğunu. Şirketin tamamının piyasa değeri tek bir projesinin maliyetinden bile daha azdı. İnanılmaz değil mi? Bu gizli mücevhere yaptığı yatırım bir yıldan biraz daha uzun bir sürede tam kırka katladı. Artık o şanslı bir acemi falan değildi. Damani, piyasanın ciddiye alması gereken bir güç olduğunu herkese kanıtlamıştı.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Bu inanılmaz başarılardan sonra bile Damani içinde bir şeylerin eksik olduğunu fark etti. En büyük düşmanının piyasa değil, kendi zihni, kendi psikolojisi olduğunu anladı. İşte bu, her yatırımcının er ya da geç yüzleşmek zorunda kaldığı bir iç savaş. Şöyle bir düşünün, aylarca araştırdınız, hayatınızın yatırım fırsatı olduğuna inandığınız bir şey buldunuz, her şey mükemmel görünüyor. Peki şimdi ne yapacaksınız? O al tuşuna basarken eliniz titriyor mu? İşte her şeyin koptuğu o an.
Damani'nin kendi itirafı bu. Harika bir fikriniz olduğunda kamyonu yanaştırıp yüklemeniz gerekir. Ama bu o kadar zor ki çünkü korkuyorsunuz. Bu korkuyu da kendi orta sınıf zihniyetine bağlıyor. Yani kaybetme korkusunun kazanma arzusuna ağır basması durumuna.
Bu durumu en iyi anlatan örnek de McDonald's vakası. Hindistan'ın en büyük içki şirketi, pazarın yarısına sahip ama sudan ucuza işlem görüyor. Damani fırsatı görüyor, yatırım yapıyor, para da kazanıyor ama yıllar sonra dönüp baktığında bunu bir başarı olarak değil, çarpıcı bir hata olarak görüyor. Neden mi? Çünkü yeterince büyük oynamamıştı. Asıl mesele ne kadar kazandığı değil, ne kadar kazanmayı kaçırdığıydı.
İşte bu psikolojik savaşı kazanmak için Damani kendini birkaç temel inanca demirlemiş. Bunlar fırtınalı piyasalarda ona yol gösteren kutup yıldızları gibi. İki tane basit ama sarsılmaz ilkesi var. Birincisi, kendi evine yani Hindistan'ın geleceğine körü körüne bir iyimserlikle inan. İkincisi de şu: piyasa her zaman senden daha akıllıdır, bunu kabul et ve ona saygı duy. Ego yapma, piyasayla savaşmaya kalkma.
Bu felsefeyi besleyen müthiş bir matematiksel motor var. Hepimizin duyduğu ama belki de gücünü tam olarak kavrayamadığı o sihirli kelime: bileşik getiri.
Damani için bu sadece finansal bir terim değil, adeta doğanın bir kanunu. Sabrın ve zamanın parayı nasıl bir çığ gibi büyütebildiğinin en somut kanıtı.
Şimdi şu slaytta bir duralım ve rakamların konuşmasına izin verelim. Eğer paranızı her üç yılda bir ikiye katlamak gibi basit bir hedefi tutturabilirseniz, on lakh gibi mütevazi bir başlangıç otuz yıl sonra yüz crore'dan fazla bir servete dönüşüyor. Bu roket bilimi değil, bu bileşik getirinin o acımasız ama bir o kadar da güzel matematiği.
Bakın, hedef ne kadar basit aslında. Karmaşık formüller, sürekli al-sat falan yok. Sadece tek bir amaç var. Paranızı her üç yılda bir ikiye katlayın. İşte asıl meydan okuma stratejide değil, o stratejiye sadık kalacak sabrı ve disiplini gösterebilmekte.
Peki bu disiplin nasıl kazanılır? Damani'ye göre cevap iki temel alışkanlıkta saklı. bir. Sürüden ayrı, bağımsız düşünebilme yeteneği. iki. Doymak bilmez bir okuma iştahı.
Bu konuda lafını hiç esirgemiyor. Okumazsanız diyor, bir değer yatırımcısı olarak başarılı olamazsınız. Yaptığımız işin temel hammaddesi budur. Bilgi sizin en büyük silahınız ve her gün o silahı bilemek zorundasınız.
Sonuçta Ramesh Damani'nin yolculuğu bize şunu gösteriyor. Yatırımın kuralları aslında çok basit. Başarısızlıktan ders al, neyi iyi bildiğini bil, inandığın zaman büyük oyna ve zamanın sihrine güven. Asıl zor olan bu basit kuralları uygulayacak zihinsel gücü kendinde bulmak. Belki de kendimize sormamız gereken soru ne yapmalıyım değil, bildiğimi yapmaktan beni alıkoyan ne sorusudur.